Technopat'tan herkese merhaba. Arkamda bizim render bilgisayarımız var. İçerisinde Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz elli X işlemci olan ve işletim sistemi olarak da macOS Catalina yüklü. Yeni bir ön yükleyici olan OpenCore ile yükledik ve OpenCore'un en büyük avantajlarından bir tanesi doğrudan A M D desteği sunması. Buna ek olarak da güncelleştirmeleri sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde gerçekleştirebiliyor olmamız. Daha önce bu bilgisayarı yeni çıkan macOS sürümünü sıkıntısız bir şekilde güncelledik. Bugün yeni çıkan on nokta on beş nokta beş sürümünü güncelleyeceğiz. Bu bilgisayarı standart bir Mac gibi güncellemeye çalışacağız. Gelin adım adım ilerleyelim. Bunun için yazılım güncelleme kısmına giriyoruz. Ve güncelleme zaten inmiş. Bu bağlamda şimdi güncelle diyoruz. Sonrasında da yeniden başlat diyelim. Şimdi sistemimiz yeniden başlayacak ve doğrudan OpenCore menüsü açılacak. Şimdi menümüz açıldı. Menüde birden çok seçenek olduğunu görüyorsunuz. Biz güncelleme yapacağımızdan dolayı macOS Installer seçeneğini seçiyoruz ve Enter'a basıyoruz. Elma logomuz geldi ve güncelleme işlemi başladı. Güncelleme tamamlandı. Sistemimiz yeniden açılıyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere artık menüden Installer kısmı gitti. Doğrudan sadece Catalina'nın kendisi var. Seçip sistemi açalım. Güncellemenin ikinci aşamasına geçtik. Bir dakika bile kalmadı diyor sevgili Apple bize. Teşekkürler Apple. Ve giriş ekranına ulaştık. Şifremizi girelim bakalım. Evet, Hackintosh'umuzu sorunsuz bir şekilde güncelledik ve şu anda on nokta on beş nokta beş sürümündeyiz artık.
Evet, hackintosh videolarımızı uzun zamandan beri takip ediyorsanız Clover ön yükleyiciden haberiniz vardır. Fakat Clover'ın yerine gelen yeni bir ön yükleyici var. O da OpenCore ve hem A M D için hem de Intel için çok daha iyi destek sunuyor. Biz de uzun vadede artık OpenCore ön yükleyiciye geçiş yapacağız. Bu videoda da bunun bir ön gösterimini yaptık. Yakın zamanda OpenCore ile yeni bir rehber yapmayı planlıyoruz. Lütfen video altında bu rehberin masaüstü bilgisayarda mı yoksa dizüstü bilgisayarda mı olmasını istediğinizi belirtin. Aynı zamanda bir dual boot rehberi de yapmak istiyoruz. Dual boot nedir? Bir bilgisayarda aynı anda hem Windows hem de macOS'u çalıştırmak ya da başka bir işletim sistemini çalıştırmak. Bunun da açıkçası farklı yöntemleri var. Tek diskin içerisine iki işletim sistemi kurmak ya da iki farklı diske ayrı ayrı işletim sistemleri kurmak gibi. Bu konuda da lütfen görüşlerinizi video altında belirtin ve OpenCore hackintosh rehberi için beklemede kalın. Kendinize iyi bakın.